Bu
Ya. Aa! Ya. Ay. Ulan kontrolden. Siktir. Allah. Anası. İşte bu ya, motorun da olayı bu. Allah'a emanet diyorsun, ölüyorsun. Hadi Allah'a emanet. <laughs> Hadi görüşürüz. Çete niye bakıyorsun çete? Çete niye bakıyorsun? Sürsene arabanı. Ya ananı avradını ya. Dayı kaza yaptık, neye bakıyorsun amına koyayım? Allah. Arkadaşlar kesin ölü var.
Adam öldü. İyi misin?
Amun aleyküm. Bu hayatta her zaman garantici olacaksın. Ananı sikeyim. Ulan arabanın amına koydum ya. Daha yarım saatim var. Sakin sakin. Al cruise kontrole. Cruise kontrolü niye kaldırdınız? Yok kaldırmamışlar. Oğlum araba kendini... Allah ulan. Kaydı ya. Ulan senin bu şehirde bir tane amcam var, o da benim lan.
Tamam o zaman. Öyle değil mi herkese?
Öyle de herkese. Benim de bu diyarda, bu dünyada, bu gezegende, bu galakside bir tane amcam var. Adı da Allah.
Aa!
Aa, ne oldu?
Amına koyayım. Kaza yap. Bir tane eleman varmış, bu sarılıyı bilen mi tanıyan mı, arabasına mı ne binmiş. Çağır dedim konuşsun. Bir baktım Poyraz'la birlikte geldi. Lan.
Aa!
Bas bas frene bas, frene bas.
Abi.
Lan amına koyayım.
Abi. Değil mi?
Dur dur lan amına koydum. Ya amına kodumun çocuğu ya. İlla olay çıkartacaksınız ya. Gel. Gel amına kodum gel. Gel seni burada döveyim mi? Bak bir yumrukluk canım var, hala bana vuruyorsun ya. Oğlum sana göğüs vuruş yapacağım lan. Amına kodumunun.
Ay adam ne yapıyor?
Yat aşağı siker belanı. Altan eski günler gibi hazır mısın?
Hazırım abi.
Hadi oğlum. Oğlum bu tip durumlarda arkanı kollayacaksın. Gel. Gel. Hop. Gel. Hop. Gel.
Öyle manyağımdır amına koyayım. Sikerim belanı ha. Aa, orospu çocuğu. <laughs> Abi geri geri giderken kilometre işliyor mu? Ya sen neler düşünüyorsun oğlum siz? Amına koyayım. Dur bir dakika merak ettim ya. Bekle.
Kardeşim azaltıyor azaltıyor.
Bekle. <laughs> İşliyor bak.
Valla ben orada durduk yere o kadar dediğim gibi ya Ares'lerin yanında filan da atarlanmam.
Amına kodumunun.
Allah.
15 metre geriden geri geri geliyorsun ya.
Ulan kırmızının çizgisi nerede?
15 metre 15 metre amına kodumun çocuğu. Ne bakıyorsun oğlum? Niye önceden duruyorsun ya? Arabanın ağzına sıçtın.
Bu çocuğu ani fren yapıyor. Çizgiye bak nerede? Adam öldü.
<laughs> Bak nasıl role girdiler hemen bak. Bak bak nasıl role girdi hemen. Puşt ya bu. Vallahi puşt ya.
Abi tuvaletin camından böyle üflerdim böyle üf diye sürekli. Milletin arabası çok... Aferin.
Aferin oğlum. Aferin.
Aferin sana.
Fark ettiniz mi?
Vallahi bravo be çocuğum ya. İnanılmaz bir yanlamayla.
Aa biz hiç düşünmedik onu.
Ulan bir de Miko içeri girmesin. Oha.
Senin.
Çarpmadım. Çarpmadım, şimdi çarptım.
Oğlum adam arkadan spoiler'dan takmış lan. <laughs> Helal lan sana. Bravo. <laughs> Adam spin attırdı lan çekiciyle.